Beni affet. Buna hazır değilim. Geceydi. Sen gecenin içinde yakamoz vurmuş deniz güzeldiniz. Benimle alakası yoktu. Benimle alakası olan bir şeyin güzel olma ihtimali yoktu. Benim tüm vücuduma yayılmış hüzünlerim vardı. En olmadık zamanlar gözlerimden boşalır, herkese bulaşırdı. Anlatması ne zordu. Gösterebilmek sana gülüşümün gölgesine gizlediğim çaresizliklerimi. Sana söylenmesi gereken ne çok şey vardı. Söndürülememiş yangındım ben mesela. İstasyonlarda unutulmuş çanta. Az sonra kopacak kıyamettim. Kim varsa yanımda hep tedirgin. Seni ürkütmek istemem. Ama benim içim o kuyu kadar karanlık. Ve sen Yusuf değilsin. Sen güzelsin. Gecenin içinde bile, gecenin en koyu saatlerinde bile güzelsin. Henüz yürümemiş olsak bile seninle kalabalık caddelerde ve henüz bağırmamış olsak bile o kalabalığa küfürlerimizi soğuk bir bankın göğsüne oturup sarılmamış olsak bile öylece dururken, öylece bakarken, hiçbir şey yapamıyorken bile öylece güzelsin. Sesin kadar güzel. Sesinin nefesine değip dünyaya yayılması gibi bir ülkenin başka bir ülke karşısında dimdik durabilmesi gibi işte. Güç gibisin. Beni affet. Sana hazır değilim. Aç karnına içilen bir bardak kahveye alışığım. Peş peşe yakılan sigaralara, ıslak kirpiklerle uyanmaya her sabah. Pazar sabahlarının o tanrımı kaybetmiş huzursuzluğuna. Hem kirliyim, hem korkak, hem dipteyim, hem kaçak.
Beni affet. Daha önce sevdiğim herkesi kaybettim. Buna hazır değilim. Beni affet. Buna hazır değilim. Tüm sevdiklerimi kaybettim. Ne zaman birine yüreğimi açsam, ellerimin arasından kayıp gitti. Beni affet. Hazır değilim.